Atasözü ne? Mesela İngilizcesi ne atasözü? Sayings mi? Devam ediyorum. Ayıyı vurulmadan deriyi satmamalısın. Anladınız mı? Sence ne anlatmaya çalışıyorlar? Yani sen başarmadan önce başardığını sanma. Hayatta bakış açım değişti, bir daha söyler misin? <laughs> Deriyi görmeden paçaları sıvamak gibi mi? Aynen. Alper Demirol senin biraderim. Evet, benim brother. Börek der misin börek? Börek demem. Mesela Lens börek diyor. Ayı. Sen niye bıraktın futbolu? Ben oyunları daha çok seviyordum o yüzden. Ve çok şeydim böyle awkward küçükken. Yani futbola bayağı iyiydim. Ama nasıl deniliyor? Böyle bir akademinin bir takıma girdim. Böyle İsveç'in en iyi akademilerinden biri. Tryout yaptılar böyle 200-300 kişi. Yok, o kadar mıydı hatırlamıyorum. Tryout yapıyorlardı. Abi 200-300 kişi aralarında 3 kişiyi seçtiler. Beni seçtiler. Gittim. Çok pressure hissettim orada. Ve böyle hiç kimseyi tanımıyordum. Baskı hissettiğim için koçlara dedim ki ben işte alt takıma girmek istiyorum. Orada tanıdığım vardı. Konuştum onlarla. Antrenmanlara gitmedim. Böyle garip. Küçüktüm o zaman. Mesela şu anki beynim olsaydı ben severim öyle baskı. Mevkim neydi? Ben 10 oynuyordum. Kanat da oynuyordum. 10 numara da oynuyordum. Forvet oynamıyordum ama. Kanat ve 10. Baya koşuyordum bir de ya. Ben hayvan gibi koşuyordum. Çok agresiftim. Deliydim yani sahada. Ama işte küçükken nedense bir özgüven sıkıntısı vardı ya bende oynarken. Mesela arkadaşlarla oynuyoruz. 1'e 9 atıyorum ve insanlar iyi orada. Bazı futbol sahalara gidiyorduk. İnsanlarla tanışıyorduk. İnsanlar böyle 2-3 yaş üstü bizden. Herkese böyle şey yapıyordum. Bu çocuk kim, bu çocuk kim diyorlardı. Son futbol sahaya girerken bir özgüvensizlik vardı. Böyle baskı. Bir de fiziğim çok iyi değildi. Keşke farklı bir şey yapsaydım ya diyorum sürekli. Çünkü yetenek çok vardı bende. Bazen rüya görüyorum böyle futbol oynuyorum. Sonra yaşımı söylemeyeyim kimseye falan. Çocukluğumda çok iyi top oynardım. Bale kadar hızlı koşardım. Çok iyi sağ bek olurdu benden ama Gümüşhane Spor seçmelerinde seçildim. Çocukluk işte yanımda getirdiğim sararlı ekmeği hocanın karşısında yedim. Hoca seçmedi. Namussuz futbolcu olamadım. Anlamadım tam ya. Ne? Ekmek mi yedin hocanın karşısında? Namussuz. Namussuz ne? Disrespectful mu? Sararlı ekmek yedim. <laughs> Oğlum, what the fuck? Ha. Oğlum ne garip hoca lan. Ya bizim aile şey, babam eski futbolcu zaten. Bizim aile yani doğumdan beri topla uyuyordum yani öyle. Doğumdan beri futbol oynuyorduk. Sürekli antrenmandan sonra 2 saat kardeşim, ben, babam ekstra çalışıyorduk. Yani baya direkt hayatım futboldu. Niye futbolcu olmadın? Ben o şey yoktu ya bende. Competitiveness ve confidence yoktu bence. O sıkıntıydı bende. Disiplin vardı aslında. Ama çok bilmiyordum. Ben mesela 10, 14, 13 yaşındayken dışarı çıktım kar yağarken. Babam diyordu ki küçükken ben ağaçlarla şey yapıyordum böyle. Nasıl deniliyor? Böyle Düel giriyordum ağaçlarla böyle güçlü olabilmek için. Kışta böyle kar var böyle uzun. Onun içinde koşuyordu böyle antrenman yapmak için. Ben de 13-12 yaşında böyle yapıyordum. Aslında çalışıyordum bayağı ve güçlüydüm. Bence competitiveness ve özgüven sıkıntıydı. Ne alayım topta? Böyle yapalım. Aatrox bozuk karakter, evet. Bakalım. Nano. Nano var karşıda. Ama ben aslında şey dedim. Aa, devam etseydim kesin futbolcu olurdum. O da kesin değil. Yani hiçbir şey kesin değil. Ama keşke böyle daha mesela maksimum potansiyelimi görebilseydim. Ona pişmanım biraz. <clears throat> Nasıl ölmeyi beceriyor benim takım sürekli? Ne işi var Mel'in burada? Buradan bekleyeyim ben. Belki erken oyunda bir cheese yaparız. Bayağı odaklanıyorum şu an. Dive var mı ya? Niye adam topta mesela? Niye benim bilgim yok bununla ilgili? Çok iyi. Flash attı. Okey, gayet iyi, gayet iyi. Düşünüyorum şey mi yapsam ya? Böyle movement speed alayım ben. Ben statik alacağım bu arada. Acaba yanlış karar mı ya bu oyun? Çünkü biz full AP'yiz, adama MR kasacak ve benim statiğim MR vuruyor. Cık, acaba. Ya top 20 CS bayağı counterladık bunu. Bayağı öndeyiz şu an. Tutmamız lazım bu lead'i.
Kanka bana verseydin ya. 3 skill'im var. Neyse AD oynuyor. Çok iyi. Botta ölmeyin ya. O kadar kazanıyoruz topside'da. Bizim Skarner feci fed oldu. Feci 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 fed oldu. Ve bu maç acaba ne boot alsam? Mob ismi bu oyun. Yoksa şey mi? Ninja tabi. Ölme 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 ölme. Hayır ya. Gaming gaming. Güzel. Bence burası Ninja tabi ya. Hızlı koşmuyorum ama çok. Evet Mobis ya burası. Valla. Kanka ama yani böyle bir gameplay yok ya. Abi adama iki tane... Ah. Ah. Adam 1000 gold aldı lan. 1000. Aatrox taşır şimdi evet. Neyse top wave iyi. Koşalım bunu şey yapalım. Bunu dolduralım biraz. Oha, Skarn'ın hasara bak. Oğlum kusasım geldi. Oğlum kusasım geldi. Kusasım geldi. Kusasım geldi. Quinn evet ayaklı oynuyor bence de. <laughs> Flash'ını aldım. Araya daldım. <laughs> How you die? Ah, I don't know this. With man. Nano geliyorum. Öldürür beni. Profane almam lazımdı ya bence de. PT'ye gittiğim için böyle tercih yaptım. Bir de bakayım. Geliyorum.
Nice, dead. Hızlı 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 hızlı. Adam buradaysa öldüm. Ya bir de ölüyorsun. Ölmeyin. Blocklayın. Orianna'ya bak, gözünü seveyim ya. Şimdi Sylas mid'e gidiyor, ölecekler yine bak. İzleyin izleyin, ölecekler. Bir daha ölecekler. Ne zaman insanlarla muhatap oluyorlarsa ölüyorlar bunlar. Ya her zaman abi, yani kazanma şansları yok bunların. Item bitti, güzel. Biraz daha koşayım. Hızlı base. Güzel. Okey. Oynuyoruz. Ay burası. Abi kaç tane kanon kaçırdık bu oyun? Çok güzel. Güzel, çok güzel. Atakan oynamamız gerekiyor. Aslında of, riski ya benim durumum. Güzel pick. 1-1 1 1 on 1, 1 for 1, 1 for 1. Hah hah. Bunu da mahvet. Ay, aynen öyle, aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Bunu da ben de kovalayacağım. Devam edin, devam edin. Devam edin. Aynen öyle. Aynen. Oh. League of Legends. Ama adamlar çok splitliyor. Bu benim için bayağı iyi. Splitledikleri için ben 1-1 pickleyebilirim bunları. Oha. 3K var bende. Şimdi Edge of Night almak istiyorum bu arada. Yoksa yakalanırsam falan kötü olur. Niye böyle bir şey yaptın?
Ben böyle bir koşacağım etrafa. Ah, nerf yedim. Abi. Güç zehirlenmesi, evet. Evet, o bayağı şey ya. Oğlum ne yaptık ya, ne yaptık abi, ne yaptık? Adamı bedava shutdown verdim anasını satayım. Aa, çok temiz oynadık. Orada momentum gitti. Durdurun onu. Bunu istiyorum. Çok iyi. Ne iş yaptık sanki ya buraya? Değil mi? Okey. Nice. Çok hızlı koşuyoruz. Çok hoşuma gidiyor. Tamam, ona adama gidiyorlar. Sıkıntı yok. Okey. Güzel Orianna. Güzel. GG. Okey. Güzel oyun. Güzel. Quinn. Bol'dan çok görülmeyen bir pick. Ama ne zaman alsak kazanıyoruz. Bu yanlış info. Öyle değil. Kaybediyoruz. Skarner'ı vereceğim. Nami'yi veriyorum. Bunlar ikisi çok iyiydi. Milli oldu ne? Askere mi gittin Cincun? Kapatalım ışıkları. Cincun askere mi gitti? Tebrik ederim. Kardeşim hoş geldin. Oğlum ben hiçbir şey... Oğlum yani kandırıyorsunuz beni ya. Ya ben hiç kimseyi kutlamıyorum artık. Milli olmak losing virginity kanka ha. <laughs> Ya of. Ya Cincun ya. Açıklamaya devam ediyor evde.